Bu koleksiyonda çok güzel. Evet. Evet. Şey güzel olmuş. Fabrikanın özünü bir şey yapabilirsiniz.
Sayın Bakanım, bize doğru dönerseniz lütfen.
yüz kırk yıllık bir geçmişi olan bir fabrikadan bahsediyoruz. Biz de dedik ki yine burası fabrika olma özelliğini korusun ama artık kültür ve sanat üreten bir fabrika haline gelsin ve yoğun ve hızlı bir çalışmayla, yaklaşık bir yıl gibi bir çalışmayla İzmir Tekel Alsancak Tekel Fabrikası'nı İzmir Kültür Sanat Fabrikası'na Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak değiş, dönüştürdük. Tabii burası arazi olarak baktığınızda on yedi dönümlük bir arazi söz konusu. on yedi dönümlük arazi içinde yaklaşık dokuz bin metrekarelik açık alan ve yeşil alanlarımız var. yirmi bin metrekare civarında bir kapalı alanımız var. Tabii ki bu mekanlar önce Kültür ve Turizm Bakanlığı röle ve ekibi tarafından yoğun bir çalışma ile konsept tasarımı yapıldı. Bu bağlamda ilk etapta burada özgün olan yapıların hepsi korundu. Ee, ağır hasara uğramış olan yapılar özgün malzemesiyle tekrar restore edildi, renove edildi. Ee, özgün olmayan, yakın zamanda yapılmış olan ve tescilli olmayan yapı ve eklentiler ise kaldırıldı. Bu yedi bin iki yüz metrekare yaklaşık. Orayı İzmir Arkeoloji Müzesi ve Etnografya Müzesi olarak kullanıyoruz. İkinci büyük yapı yaklaşık üç bin altı yüz metrekarelik yapı. Bu yapıyı da e, İzmir Güzel Sanatlar'a bağlı İzmir Resim ve Heykel Müzesi olarak kullanıyoruz. Altında iki tane de bölüm yarattık. Bunlar da geçici sergi alanları olarak sanat dünyasına hizmet edecek. Bahçeleri çok amaçlı planladık. Hem yeşil alan olarak planladık hem de bunları Ee, akşamları veya belli günlerde konser alanları, etkinlik alanları şekilde kullanabilecek şekilde tasarladık. O yüzden burası artık yedi gün yirmi dört saat yaşayan cazibe nokta, kültür ve sanatın cazibe noktalarından biri haline gelecek. Niye fabrika diyoruz? Aslında gençlerimizin, sanata meraklı vatandaşlarımızın, insanımızın kültürel ve e, sanatsal eğitimler de alacağı yerler oluşturduk. Bir sanat merkezleri var, sanat etkinlik, e, sanat etkinlik alanları var. Burada sanatçılar tarafından eğitimler veriliyor. E, yine bir B K M'nin bir eğitim noktası var gençlerle ilgili. O da bu bizim fabrikanın içinde kendi yerini almış durumda. Yani insanlara sadece sergi ve müzelerle desteklemiyoruz vatandaşlarımızı. Eğitim almak isteyen kültüre, sanata meraklı vatandaşlarımızın eğitim alacağı noktaları da burada oluşturduk. Sonuçta yüz kırk yıllık bir fabrikadan bahsediyoruz. Gelecek nesillere yine bir fabrika olarak aktarıyoruz ama artık kültür ve sanat üreten bir fabrika olarak aktarıyoruz. İzmir'in cazibe noktası olacağını düşünüyorum. Evet, iki bin yirmi üç ilk çeyrek verileri açıklandı. Ee, tarihi rekor olarak açıklandı aslında. Yaklaşık yedi nokta sekiz milyon toplam ziyaretçi aldı Türkiye ilk çeyrekte. Ve e, sekiz nokta altı milyar dolar civarında da bir gelir elde etti. Bu sayılar ikisi, iki sayıya da baktığınız zaman da ilk çeyreklerle geçmişe kıyasladığınızda ilk çeyrek rekorunu Türkiye iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde kırmış oldu. Bu bizim açımızdan sevindirici. İki anlamda sevindirici. Biliyorsunuz altı Şubat'ta talihsiz bir deprem yaşadı Türkiye. Depremin olumsuz etkilerine rağmen bu rekoru kırmayı başardık Türk turizmi olarak. Ve yine on dört Mayıs'ta biliyorsunuz bir seçim var. Ee, bu seçim süreçleri ve bu tarz deprem gibi afetler aslında turizm trafiklerini olumsuz etkiliyor. Bütün bunlara rağmen yapmış olduğumuz e, ekstra tanıtım faaliyetleri, P R çalışmaları ve bilgi, toplumun bilgilendirmesi, yurt dışındaki turistlerin bilgilendirmesiyle ilgili faaliyetler sayesinde e, bu başarılı sonucu elde ettik. İnşallah e, on dört Mayıs'tan sonra birçok algılar da kırılmış olacak. Tekrar istikrarlı bir şekilde sektör sezonun başında ilan etmiş olduğumuz altmış milyon turist elli altı milyar dolar gelir hedefine ulaşacak. Ama ilk çeyrek verisi oldukça olumlu. Beklentilerimizle orantılı geldi. Bu açıdan sevindirici.
Sanayisiyle, sağlığıyla, eğitimiyle, sporuyla, turizmiyle, kültürüyle her geçen gün ivme kazanan bir dönüşüm. Ve tabii ki bu dönüşüm bir liderlik vizyonunun eseri. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın engin vizyonuyla her alandaki dönüşümün işte en yakın, en somut örneğini işte bu Tekel Fabrikası'nın adeta bir kültür sanat vadisine dönüşümü. Büyük mutluluk verici bir tablo. Hepimiz için, ülkemiz için ve tabii ki İzmir için çok ama çok sevindirici bir eser. Ben inanıyorum ki İzmir'imizin başta gençleri olmak üzere tüm halkı burayı dolu dolu keyifle, büyük bir hazla, memnuniyetle kullanacaklar, istifade edecekler. Halkımızın her bir imkana erişmesi, diyoruz ya fırsat eşitliği, hükümetimizin en büyük gayelerinden biri. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, engellisiyle, herkesin her bir imkana erişimi bu anlamda çok ama çok büyük ölçüde de başardığımız bir hedef. Özellikle eğitimde, özellikle sağlıkta ve tabii ki diğer alanlarda. Ama tabii hayat çok ama çok dinamik. Bu dinamizme uygun şekilde yöneticiler olarak bu süreçlerin en önünde yer almamız gerekiyor. Ve herkesin ülkenin neresinde olursa olsun hangi bir imkanı, herhangi bir imkanı talep ettiğinde, ihtiyaç duyduğunda herkesin adil ölçüde ondan faydalanabilmesi. Kültüre de bu açıdan bakıyoruz. Sanata da aynı vizyonla bakıyoruz ve tabii ki spora da. Gençlerin ülkesi Türkiye ve tabii gençlerine değer veren bir anlayışla gençlerimizin her bir konuda yanında almayı bir sorumluluk addediyoruz. Bir heyecan vesilesi olarak görüyoruz. O yüzden ben bu Kültür Sanat Fabrikası'nın da İzmir başta olmak üzere ülkemiz gençleri açısından Eşsiz bir imkan olduğunu düşünüyorum. Ve inşallah gençlerle birlikte Sayın Bakanım burayı dolu dolu kullanacağız. Siz de buranın kapılarını az önce de söylediniz. Sonuna kadar gençler için açtık dediniz. Ben de tüm gençler adına, İzmir'deki genç arkadaşlarım adına size şükranlarımızı ifade ediyorum. Sağ olun. Elbette Vadi, Kültür Sanat Vadisi Fabrikası inşallah İzmir'imiz için hayırlar getirsin. Gençlerimiz için mutluluklar getirsin. Çünkü biz gençlerin mutluluğunu artırmaya talibiz. Onların sevincini büyütmeye talibiz. Ve inşallah tabii Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak da gençlerimizle ilgili İzmir'imiz için çok ama çok yeni müjdelerimiz var. Onları da önümüzdeki günlerde gençlerimizle İzmir'de buluşturacağız. Ben bu güzel eserin bugünlere gelmesinde emeği olan herkese, Sayın Bakanımıza, çok kıymetli milletvekillerimize, burada alın teri döken değerli emekçi kardeşlerime ve tabii ki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın değerli ailesine gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlar getirsin, uğurlar getirsin diyorum. Sağ olun, var olun.
Başta İzmir halkı olmak üzere bütün gençlerimize, vatandaşlarımıza, ülkemize hayırlı olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi makasları ve kurdelelerimizi atmıyoruz, saklıyoruz bugünün anısına.
Bu güzel günün anısı olarak bir fotoğraf çekimi alacağız tüm protokolümüzden ve değerli misafirlerimizden. Protokolümüzün değerli üyelerine programımızı onurlandırdıkları için çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Bakanlarım, Sayın Valim, değerli milletvekillerim, İzmir Kültür Sanat